Değerli arkadaşlar merhabalar. Birkaç gündür şöyle sorular geliyor. Ben daha önce 36 kalibre tüfeğime kurşun kendim dolduruyorum. Tabii maliyetler çok arttığı için kendimiz doldurma yöntemine eğildik. İyi oldu mu? Gerçekten oldu. Bununla ilgili sayfamda bazı videolar paylaştım. Detaylı videolar. Fakat daha amatörce olan arkadaşlarımız diyorlar ki şöyle sorular geldi ya hocam, ustam ya da abi biz bunu daha amatörce, daha az masrafla nasıl doldurabiliriz? Haddelemeyi nasıl yapabiliriz? İşte boş kovanı nasıl düzeltebiliriz? Ya da kapsülü nasıl sökeriz, nasıl takarız gibi. Evet, ben biraz daha profesyonel seviyeye geçmezden önce haddeleme işini kendim, tabi derme çatma, benden daha iyi bilen arkadaşlarımız var. Onları tenzih ediyorum. Kimse yanlış anlamasın lütfen, tekrar söyleyeyim. Kendi çapımızda yapmaya çalıştık, yapmaya çalışıyoruz ve işimizi görüyor mu? Gerçekten işimizi görüyor. Nacizane birkaç tavsiyede bulunacağım. Daha önceden nasıl yaptığım konusunda, yani daha amatörken ilk haddelemeyi nasıl yaptığımı bahsedeceğim. Bu konuda umarım sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. İlk doldurmalarımda kurşun satın alıyordum. Maliyet artıyordu, sonra kurşun kalıbı satın aldım. Kurşunumu dökmeye başladım, maliyetim düştü. Haddelemenin ne olduğunu bilmiyordum. Daha sonra bazı sağ olsun abilerimizden öğrendik. Haddeleme boş kovanın şu pirinç kısmı, metal kısmının tekrardan fişek yatağına, namlu fişek yatağına oturma kısmının düzeltilip, çünkü atış esnasında burası basınçtan dolayı hafif bir şişme yapıyor. Geri çıkarken de şişiyor. Dolayısıyla bir sonraki seferde yuvaya otururken ya zorlanıyor ya da yuvaya oturup da ikinci kez patladığında yataktan geri çıkamıyor. Sorunumuz bu. İşte haddelemede nedir? Bunun düzeltilmesi aşamasına haddeleme deniliyor. Nasıl yapıyoruz? Gene sayfalardan öğrendim. Rulman, bildiğimiz basit bir rulman. Şöyle gösteriyorum. Her yerde satılır. Sanayilerde çokça vardır. Sıfır olmasına gerek yok. İkinci el çıkma bulursanız sıfır maliyet olmuş olur. Numarasını söyleyeyim. 5201. Evet, 5201 numaralı rulman. İç çapı bizim 36 kalibre kurşunumuzun sarı pirinç kısmıyla hemen hemen aynı. Şu an haddelemeye hazır. Evet, bunu bunun içerisine oturtturduğum zaman bu haddelenmiş olacak ve fişek yatağına, tüfeğimize oturumu sağlamış olacak. Evet, bunu nasıl yapıyoruz? Bunun için şimdi gelelim esas konumuza.
Evet, bunun için şöyle bir ahşap takoz, işte 5'e 5 takoz olur ya da ne bileyim 6 6 7 7 fark etmez. Ben bunu farklı şekilde olduğu için 2'ye kestim. Siz 2'ye kesmeseniz de olur. Ortasını delip fişeğimizin bunun içerisine girebilecek şeklini sağlamamız gerekiyor. Sebebini biraz sonra göreceksiniz. Evet. Bir takoz, ortası delik bir takoz. Haddelenmeye hazır olan fişeklerimiz. Rulmanımız, tekrar numarasını söylüyorum. 5201. Evet, şimdi haddeleme işlemine geçelim. Birkaç tane yapayım. Size örnek olsun arkadaşlar. Bunun için evet bir tane mengene şart. Yani en azından şu anda bu haddelemeyi yapabilmemiz için mengene şart, olmazsa olmaz. Evet. Bilyemizi rulmanımızın içerisinden fişeğimizi geçirdik. Buraya koyduk. İşte şimdi olay ortaya çıktı. Şimdi şu takoz bizim fişeğimizi bastırdığımızda, evet, şu an şimdi ben tabii mengenemi farklı amaçlar için kullandığım için buralara tahta yerleştirmiştim. Orayı bir metal parçayla besleyeyim ki, evet, metal parçayla besleyeyim. Çünkü ahşap bükülüyor biliyorsunuz. Evet. Şu an gördüğünüz gibi bu artık haddelendi. Şimdi bunu çıkartmamız gerekiyor. Çıkartmak için tekrar ters işlemi yapacağız. Ve bunun için de şöyle gene 8 milimlik bir çubuk bu işimizi görecek bizim. <clears throat> Tabi burada bu yetişmeyebilir. Ha, şu şekilde de yapabiliriz. Evet, burada çekiç yardımıyla burada şunu yapabiliriz. Evet. Burada bunu yapabiliriz. Zaten şu anda bakın fişek, kovan, kovanın etrafı, evet odaklansın. Kovanın etrafı zaten düzeldi. Şu an bu fişek yatağına oturacaktır arkadaşlar. Diğer ikisini de yapayım. Yine aynı şekilde.
Eğer çok ben çok atıyordum eskiden, şimdi artık atmıyorum tabii eskisi kadar. Yani çok atıyorsanız bu yöntem sizi biraz yoracaktır. Ama çok fazla atmıyorum işte ya da ne bileyim tek kırma tüfeğim var diyorsanız evet, bu yöntem iyi bir yöntem. İş görür bir yöntem. <clears throat> Çünkü diğer türlü gerçekten arkadaşlar artık her şey çok pahalı. Kesinlikle elimizdeki ve cebimizdeki paramızı korumak zorundayız arkadaşlar. Şu an bu üçü haddelendi. Hatta bunları tüfeğimde deneyeyim. Tüfeğimde deneyeyim ve beraberce test etmiş olalım. Evet, ben şöyle tüfeğimin koyduğumda boş olduğunu ya da emniyette olduğunu anlayabilmek için sürekli parmak testi ya da göz testi yapmaktansa içerisine artık şu şekilde bir parça koyuyorum. Ya şu şekil mekanizmayı kilitliyorum ya da şu şekil mekanizmayı kilitliyorum ki içinin boş olduğunu sürekli gözle kontrol edebileyim. Evet, şimdi fişeğimizin birini koyduk. Evet. Harika bir şekilde haddelendiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, işlem bu. Umuyorum videom faydalı olmuştur. Sizlere de kolay gelsin dileklerimle. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.